Evet. Merhaba. Evet, topladım geldim arkadaşlar. Ben size Oculus Quest 2'nin kafamıza girdiğini algılayan bir ultrasonik sensörü var. Bakın aynısı burada da var. Öyle lensler, lenssiz olmaz olmasınız. Burada Samsung telefonlarda çalışıyor arkadaşlar. Mesela General Mobile falan. Onlara taktığınızda bu ses tuşları, geri gidiş tuşları farklı oluyor. Burada bir adet touchpad. Geri gitme tuşu, eve dönme tuşu. Burada ses kısıp arttırma tuşumuz var. Arkadaşlar bu böyle çalışmıyor. Buna bir telefon takmanız lazım. Telefon görüntüsüymüş gibi olsun diye. Ama bunu da çıkartacağız. Arkadaşlar şurada şöyle ileri geri odaklama şeyimiz var. Şöyle hemen çıkaralım. Arkadaşlar bunu siz telefon diye zannetmeyin. Sizin kendi telefon takmanız lazım. Ve şöyle bir şey var. Eğer burada A ve B yazıları varsa siz onu şöyle kapattığınızda onu aşağı doğru bastırıp ileri itersiniz. Küçük telefonlar için ama basıp geri çekerseniz büyük telefonlar için. Bu kullanım kılavuzunda da yazıyor. Şöyle bir şey var. Telefonu sıkıştırıyor bu. Şöyle takıyoruz telefonu. Sonra şu böyle açıyoruz ilk önce bunları. Telefonu takıyoruz. İndirdiğimizde zaten ayarlık yapıp ileri geliyor. Arkadaşlar şöyle koca koca lensleri var. Mesela bak gözüme gir. Çok koca koca olduğunu şöyle size anlatabilirim. Şu kadar koca gözler oluyor orada. Yani o kadar koca. Bayağı koskocaman. Arkadaşlar şurayı görüyorsunuz. İşte bu arada bunun kalitesizliği var. Mesela bakın. Şöyle şunu. Şöyle içeriye doğru. Kameramın o kadar yaklaşma. Arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? İleriye doğru geliyor. Görünüyor mu? Bakın şimdi. Şöyle diyelim bunu yere düşürdünüz. Vurunca kendisini bakın içeriye alıyor. Bunun da iyi özelliği cihaz kırılmama. Hani kaza yapmamak için A, B, S olur ya tak tak tak. Bunda da onun gibi bir şey var yani. Düştüğünde kendisini içeriye çekiyor, kırılmama önlüyor.
Hatta bir tane atıp deneyebilir miyiz?
Nasıl?
Bir dakika. Neyse bir atıp deneyebilir miyiz?
Biraz devam edelim arkadaşlar.
Ya arkadaşlar belki düştü mü görmek istiyor. Bir deneyebilir miyiz?
Deneyeceğiz. Arkadaşlar A, E, A kilidinin ne olduğunu bilenler varsa ne olur yoruma yazsın. Çünkü şu anda video çekerken tablete öyle bir şey geldim. Şöyle bakalım. Cihaz güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bunun Type-C'sini nasıl takacağız isterseniz burada böyle bir şey var. Arkadaşlar Type-C sipsiyah. Bunda burası beyaz. Bu kilit var, bir de açık kilit var. Bunu açık kilide çekiyoruz. Kaldırıyoruz. Ve böyle itiyoruz. Şöyle itip çıkartıyoruz ve Böyle boş kalıyor. Şöyle bir şey oluyor. İşte şuraya okuyor buram. Yani oraya böyle termer kaçması güzel olur. Ve gözlüğün lenslerini güneşten korumalısınız. Bu arada buradan Furkan Akman'la Lendemir Mendeburlem'ine selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar şurada görüyorsunuz. İçeriye dışarıya giden yerler var. Yani gözlüğümüz bu kadar. Arkadaşlar part 2'de yani birkaç saat sonra size bir bildirim gelecek. O bildirimde size bunun testini yapacağız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben böyle yaptım.